Arkadaşlar bugün menümüzde fasulye var, yeşil fasulye. Yeşil fasulye yemeğini yapıyorum. Gelin hep birlikte yapalım. Burada yeşil fasulyem var. Yeşil fasulyelerimi koyayım düdüklüye. 3 tane domatesim var. Domateslerimi soyacağım. Sizlerin menülerinde ne var arkadaşlar? Yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Son domatesimi soyayım. Kabuğunu. Her şeyini çiğden yapacağım arkadaşlar. Etli yapacağım. Video kapanmış arkadaşlar. Soğanını doğradım. Şimdi yağını dökeceğim içine. Arkadaşlar içine soğan doğradım. Domatesini doğradım. Biraz yağını döktüm. Şimdi etini koyacağım. Domates salçası ekleyeceğim biraz. Biraz da biber salçası.
Gerisini arkadaşlar piştikten sonra göstereceğim. Böyle oldu arkadaşlar. Gerisini piştikten sonra göstereceğim. Yemeğimin son hali bu arkadaşlar. Pişti. Allah'a şükür. Yarın bir başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın.